Evet, sayın baylar, sayın ustalar, bu gördüğünüz şanzıman Honda Kinetic'in şanzımanı. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim, anlarsınız zaten. Bakın şu gördüğünüz yağ, şöyle göstereyim. Akış şeklinde de görüyorsunuz. Bu motorun fabrikanın koyduğu yağ. Şanzımanın içindeki fabrikanın koyduğu yağ. Bunu iki kere değiştirildiğini, ustalar değiştirildiğini, değiştirdiklerini iddia etmişler. Şöyle gösteriyorum bakın size. Hatta şu köşede yağın artık çamur halde olduğunu göreceksiniz. Bakın yağ, akmaya çalışan yağ. Görüyor musunuz? Bu yağ artık yağ değil. Bu motor bin dokuz yüz şey iki bin model bir motor. yirmi yıllık yağ, gördüğünüz yağ. yirmi yıllık yağ. Şöyle gösteriyorum size bakın. Yağın ne hale geldiğini. Bakın bu yağ akacak. Bir ara akacak yani. Ve bildiğiniz demir kokusu var yağda. Yani paslı bir şey sökersiniz de böyle ağır bir pas kokusu gelir ya, işte o koku var yağın içinde. Şu gördüğünüz yağ. Bakın bu gres yağı falan değil. Bu doksan, seksen doksan şey dişli yağ. Fabrikanın koyduğu yağ. Gördüğünüz gibi. Size şöyle gösteriyorum bakın. Artık akmıyor yağ yani. İşte akan akışkanlığı şurada. Tüm viskozitesini kaybetmiş. Tüm akışkanlığını kaybetmiş. Çok yüksek çalışma sıcaklığı, çok uzun sürelerde bu sıcaklıklarda çalışmasından dolayı yağ gördüğünüz hale gelmiş. Zaten hani aa ya ne kadar kötü bir yağmış falan demiyorum, yanlış anlamayın. yirmi yıllık bu yağ. Bakın. Ustalar değiştirdim demiş bunu, buyurun. Şöyle görüyorsunuz. Bildiğiniz bal. Evet. Ustayım diyen ustalara sesleniyorum. Gördünüz mü? Tabii bu işi hakikaten hakkıyla yapan ustalara seslenmiyorum. Onların da hani bilgisi vardır bununla ilgili. Peki, hepinize kolay gelsin.